Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin en çok beğenilen ünlü popçu Murat Dalkılıç geçtiğimiz günlerde Instagram hesabı üzerinden eski sevgilisi Hande Erçel'i takibi bırakmıştı. Daha sonra ise Sadakatsiz dizisinin derin rolüyle dikkatleri üzerine çeken güzel oyuncu Melis Sezen'le aşk yaşadığı iddia edildi ve bu yüzden de Hande Erçel'i takipten çıkarttığı öne sürüldü. Arkadaşlar, ben ise sizler için Murat Dalkılıç ile Melis Sezen'in birlikte olan fotoğraflarını videomda topladım. Yakıştırıp yakıştırmadığınızı yorumlarınızda bekliyor olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.